Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde burada okuduk o hadis-i şerifi. Riyazu Salihin'de hatırlayacaksınız. Dedi ki Efendimiz sorgusuz sualsiz cennete girecek 70 bin kişi var dedi. 70 bin kişi mahşer gününde sorgusuz sualsiz cennete girecekler. Kimdir dediler ya Resulallah, size haber vereyim mi dedi onlara. Buyur ya Resulallah söyleyin dedi deyince Efendimiz buyurdu ki uğursuzluğa inanmayanlar. İşte böyle kara kedi geçti, işte artık benim günüm berbat olacak. İşte sen aya şöyle baktın, şöyle yaptın da ben öyle bir diyorlar ya totem tuttum bilmem ne yaptım, böyle acayip şeyler var böyle. O benim diyor ki ben bunu görürsem işte artık kötü olacağına inanıyorum. Böyle hurafe yani aslı astarı olmayan şeylerle uğursuzluk olduğuna inananlar bunu yapmazlar diyor onlar. Peygamberimiz diyor ki o 70 bin kişi böyle uğursuzluğa, böyle hurafelere inanmazlar. Büyü yapmazlar, büyü yaptırmazlar. Büyü yapmaz ve büyü yaptırmazlar. Yani böyle düğümlere üflüyorlar bilmem ondan sonra mesela adam getiriyor kapısının üzerine at nalı çakıyor. Niye onu niye yaptın? İşte o uğursuzluğu gideriyormuş. Sen bunu Kur'an'da mı gördün? Yok. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da mı gördün? Yok. Nereden çıkarttın bunu? Öyle diyorlar. Öyle gördük dedeler öyle de derlerdi. İşte büyüklerimiz öyle söylerdi. Ama bu hurafe. Nazar boncuğu mesela. Nazar boncuğunun bir şeyi yok, gücü yok, kuvveti yok. Nazar boncuğu ne yapabilir? Nazar boncuğu nazardan koruyormuş. Ya nazardan korunmak için Allah Azze ve Celle ayet indirdi. Nazardan korunmak için Felak oku, Nas oku, Ayetel Kürsi oku değil mi? Kendine korunak şey, muhafaza ayetlerini, dualarını oku, peygamberimizden öğrendiklerini oku. Yani şey korur mu? At nalı. At nalı ne alakası var ya? Bunlar hurafe. İşte bunlara itibar etmezler diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O 70 bin kişi cennete sorgusuz, sualsiz giden bu 70 bin kişi böyle şeylere itibar etmezler, hurafeye inanmazlar, büyü yapmazlar, büyü yaptırmazlar. Bu büyü yapma yaptırma işi de acayip yaygın bir şey ha. Acayip. Yani Allah'ım ıslah eylesin. 70 bin kişi tabii bu kesretten kinaye. Sayısını belki daha fazla, daha daha fazla 70 bin kişi çünkü az. Bugün peygamberimizden bugüne kadar kaç milyar Müslüman var? 70 bin kişi olsa yani üzülürüz yani, deriz ki bu 70 bin biz de girelim o 70 bin ama zor yani 70 bin tane İmam Rabbani Hazretleri 70 bin tane evliyanın serdarı yani onların şeyhi, onlardan bize sıra gelmez Allah dostlarından. Veliler, salihler var, bize sıra gelene kadar biz kapıda kalırız. Bu 70 bin kişi kesretten yani çokluktan kinaye İnşallah 700 milyondur yani 7 milyardır. Hatta sınırı olmasın yani bütün hepsi olsun. Bunlar sorgusuz sualsiz cennete girecekler. Özellikleri ne? Uğursuzluğa inanmazlar, büyü yapmazlar, büyü yaptırmazlar. Üçüncü özellikleri ne? Yalnız Allah'a tevekkül ederler.
Yalnız Allah'a tevekkül ederler. Allah'a dayanırlar. Allah'a dayanır, Allah'a itimat eder ve tevekkül ederler. İşte bu kimseler yarın mahşer gününde cennete sorgusuz sualsiz girecekler. Oradan birisi kalktı. Kim o? Ukkaşe radıyallahu anh. Kabri nerede? Nur Dağı'na yakın. Gittik değil mi oraya? Ha, evet. Ukkaşe radıyallahu anh kalktı, dedi ki ya Resulallah dua et ben de onlardan olayım. Dua et ben de onlardan olayım. Efendimiz dedi ki sen onlardansın. Sen onlardansın dedi. Öyle deyince bu cevabı alınca oradan biri kalktı dedi ki ya Resulallah bana dua et ben de onlardan olayım dedi. Ukkaşe seni geçti. O fırsat bir kere gelmişti. Ukkaşe seni geçti dedi. Yani ona demedi sen onlardansın. Ukkaşe radıyallahu anh öyle deyince Efendimiz dedi ki sen onlardansın. Onun da kabrine gittik şeyde deprem zamanında Antep'e gittiğimiz dönüşte böyle yüksek bir yeri var. Şeyde Antep otoyoluna, otobana yakın bir yerde yüksek böyle bir yeri vardı. Bütün külliye yıkılmıştı. Cami yıkılmış, minaresi yıkılmış. Caminin yanında gidenler belki biliyorlar. Orada türbesi vardı. Türbede yıkılmış. Türbenin tam kabristanın üzerindeki kubbe duruyordu. Kubbe duruyor. Geri kalan her taraf yıkılmıştı. Ziyaret ettik mübarek sahabe efendimizi. Yani feyizli mübarek bir yer. O Allah dostu, peygamberin dostu. İşte sen sorgusuz sualsiz cennete gireceksin denilenlerden bir tanesi. Allah'ın bizleri de onların zümresine ilhak eylesin.
Amin.